Buradan sağa dönüyoruz ve altı dakika sonra oradayız inşallah. Hayırdır? Oh. Bisikletli sağda gidiyor. Tabii. <laughs> Embesil. Ben, ben, benim yolumu kapatma da az bir dakika ben bir geçeyim. Ha eyvallah eyvallah tamam. Şimdi ne haliniz varsa görün.
Continue on Memorial Drive for one and a half miles.
Tabii o kadar yolu atlat gel abi düz yolda. Kırmızıya yakalanıyor, bu da olur. Evet, sağ tarafta bir göl vardı gördüğünüz gibi. Zaten köprüden geçerken o e, gölün üstünden geçtik. Sol tarafta büyük bir artık büyük ihtimal şey. Evet. Otelle benziyor ama tam göremiyorum aslında. Şöyle çevireyim. Evet, yeşil yandı tabi çevirirken. Yeşil yanması iyi oldu. Yavaş, yavaş. Pa- panik, böyle değişik hareketler yapmayalım lütfen. Sağ tarafta <clears throat> kaldırımda koşan insanları görüyorsunuz. Cars only, cars only, low danger. Okay, cars only. Tamam, biz de arabayız. Biz de arabayız. Olur. Ne yapıyorum ben? Düz gidiyorum buradan, sağa gitmiyorum çok şükür. Çünkü sağ taraf çok kötü. Dümdüz yol açık. M I T'nin oraya bir buçuk kilometre kaldı. Benim daha park yeri bulacağım. Buralara yabancı olduğum için. Vay anasını ya. Neyse geç, geçebilirdim aslında ama yapmadım. Polis molis çıkar şimdi aradan. Tam böyle sarıya kırmızıya dönerken geçerim. Polis olur. Ceza yemeyelim şimdi aslında. Yani sağ tarafta yine göl. Aynı göl. Ee, gördüğünüz gibi bilmiyorum görebiliyor musunuz? Böyle kayık, kayık değil de küçük. Bunlar su takımı galiba. Belki antrenman yapıyorlardır. Ya da insanları mı gezdiriyorlar? Ne yapıyorlar?
In a quarter mile, take the Boston two A East, Mass Avenue South exit.
two A Mass Avenue South Exit. Orası neresi? Dur bakalım. Bir yerden bir hafif sağa kıvrılmam lazım ama.
Take the Boston two A East exit, then turn left onto Massachusetts Avenue. Turn left onto Massachusetts Avenue.
Nasıl ya?
In eight hundred feet, your destination will be on the right. Turn left onto Massachusetts Avenue.
Lan sola dönüş yok diyor ya. Kafayı mı yedin sen? I'm sorry guys, but I have to go this way.
In eight hundred feet, your destination will be on the right. In one thousand feet, sharp left to stay on Memorial Drive.
Sorry. Sanırım orası sadece
Sharp left to stay on Memorial Drive. In one thousand feet, take the U S three South exit.
şuradan bir U dönüşü yapalım. Biraz önceki yoldan sadece sağa dönülüyordu ama ben mecburen sağa dönsem bir daha köprüden karşıya geçecektim. Onun için düz geldim. Yani kurallar biraz ihlal etmiş gibi oldum ama yapacak hiçbir şeyim yok. Bir daha köprüden karşıya geçemezdim yani. Evet, birinin arabası gidiyor, geçmiş olsun. Şuradan sağa döndük mü? Buralar M I T'nin sınıfları sanırım.
Take the U S three South exit, then turn right onto Massachusetts Avenue.
Allah'ım buralar çok karışık. Oraya
Turn right onto Massachusetts Avenue, then your destination will be on the right.
Destination is on the right side. Şimdi ben bu yolun üzerinde park bulabilirsem süper olacak. Bulamazsam da bakacağız.
Şimdi my destination is on the right. Ama benim burada bir yerde bir park bulabilme şansım var mı? Önemli olan soru bu. Şurada bir yerde bir park. Allah'ım buldum sanırım.
Your destination is on the right.
Vallahi buldum. Her iki arabayı da rahatsız etmeyecek şekilde şöyle tam ortada bıraksam nasıl olur? Çok iyi olur. Öyle bir çılgınlık yapacağım ki şimdi. Resmen ana, ana yolda geri geri gitmem lazım. Araba geliyor mu? No. Şimdi çıktım ve şuradan şöyle. Come on, I can do this. Yes. Şimdi şuraya geri geri paralel parkımızı yapalım. Hı. Huu, bayağı riskliydi bu ha. Polis görse öttürürdü. Evet, tamamdır bu iş. Şu yoldan ilerideydim. Ana yola çıktım ve geri geri buraya geldim. Normalde bir polis görse gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşayabilirdim ama yapacak bir şey yok yani. Arabayı anca buraya bırakabiliyorum. İleriye bırakamıyorum. Şu an M I T'nin içindeyim. That's all right. No problem. Önce bir tuvalet bulayım. Telefon cebime koyayım. Tuvalet. Oh, why not? Erkek. Erkekler tuvaleti. Yeah.
Evet, erkekler tuvaletini buldum. Buldum. M I T'nin tuvaletindeyiz şu an. Şöyle göstereyim. M I T'nin dördüncü binasının tuvaleti. Şimdi ben de dördüncü binada iki yüz otuz bir numaralı odaya gideceğim. Burası dört yüz bir. Oh. The fuck is this?